Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar Galatasaray kariyeri ve maç videoları atmaya başladım. Biliyorsunuz birkaç gün önce Poyraz'la, arkadaşım Poyraz'la videolar gelmişti. Şimdi tek videolara devam ediyoruz. Bugünkü maçımızın adı Galatasaray Alanyaspor. Biliyorsunuz Galatasaray 5. haftada Alanyaspor'la karşılaşacak. Şimdi hemen o maça geçiyoruz. Şöyle formalarımız. Buraları göstermiyordum size normalde ama bu bölümünü göstereyim dedim. Şimdi ben bir kadroyu ayarlayayım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, Galatasaray'ın canlı kadrosu bu şekilde biliyorsunuz. Ben de FIFA 20 olduğu için o oyuncular gelmedi. FIFA 21'in 10 saat ücretsizi var. Onu ilerleyen günlerde atarım videosunu. Evet, canlı oyuncularını ekledim. Onlarla bir kadro oluşturdum. Biliyorsunuz Taylan Antalyalı ve Etebo sakat da en son. O yüzden ben böyle haberlerde duydum Etebo belki o maça yetişebilirmiş diye. O yüzden Etebo Donk ikilisini koydum orta sahaya. Ve yedeklerini de bu şekilde kısaca sayayım. Fatih, Lines, Marcao, Luyindama, El Abdellavi savunma dörtlüsü. Ortada Etebo Donk, forvet arkası Feghouli, sağda Arda, ay pardon, solda Arda, sağda Emre ve forvette Falcao. Forma numaraları güncel değil. Kafasına göre forma numaraları yaptı. Onun için kusura bakmayın. Şimdi maça geçelim. Evet arkadaşlar. Galatasaray'ın stadyumunda, Türk Telekom Arena'da Galatasaray Alanyaspor. 5. haftada Galatasaray Alanyaspor karşı karşıya gelecek. Radamel Falcao Galatasaray'ın Kolombiyalı yıldızı santrayı yaptı ve maç başladı. Feghouli, Ryan Donk, Ryan Donk ilerliyor. Şimdi Emre'ye pasını aktardı. Emre bir ara pas Feghouli'nin önüne. Feghouli bomboş alan. Feghouli içeri çevirdi. Kolker. Şimdi Salih Uçan verdi pasını. Papis Demba Cisse o da Fenerbahçe'ye gitti ama daha yeni açıklandığı için oraya ekleyemedim. Fenerbahçe'de de Samatta diğer transferleri var. Ama Cisse'yi daha yeni açıkladıkları için ekleyemedim. Kusura bakmayın onun için. Şimdi Etebo orada bir mücadele. Faul kazandırıyor Etebo takımına.
Etebo şimdi içeri korneri kullandı. Donk'a doğru. Emre içeri çevirdiği olmadı. Siopis. Bakasetas. Anastasios Bakasetas. Papis Demba Cisse. Cisse. Marcao araya girdi. Luyindama. El Abdellaoui. Donk. Ryan Donk. Çok sert bir müdahaleye uğradı Donk. Ve sarı kartı gösteriyor Anastasios Bakasetas hakem. Zorbay Küçük Anastasios Bakasetas'a sarı kartını gösterdi. Marcao. Marcao döndü. Marcao pasını aktardı. Sofyan Feghouli içeriye leş gibi bir ara pas. Şimdi Bakasetas, Cisse, Bakasetas, Salih Uçan, Galatasaray'ın presi sürüyor. Siopis, Kolker. Şimdi sağ kanattan akan Efecan içeriye çevirdi. El Abdellaoui orada. Onu yanlış okuyanlarınız var. El Abdellaoui diye okunuyor. Ben bunu buradan hatırlatayım, yanlış anlamayın. Sadece doğrusunu öğretmek amacıyla. Ve Fatih mükemmel bir kurtarış. Fatih'in de forma numarası güncel değil. 98 Lemina varken yüklemiştim çünkü. Efecan. Vuruş, Fatih mükemmel çıkarttı. Fatih mükemmel çıkarttı. Harika bir performans Fatih Öztürk'ten. Ve kafa vuruşu geldi siteden dışarıya. Ve tekrar korner. Efecan kullandı korneri. Arda. Şimdi Emre yetişemedi o topa. Adaşım uzaklaştırdı. Siopis, Bakasetas ve Etebo araya girdi. Şimdi Galatasaray atağa kalkacak. Lines. Martin Lines gidiyor. Lines. Lines gitmek istedi ama Onur Bulut araya girdi. Lines tekrar Efecan. Lines şimdi tacı kullanacak. Arda Turan. Arda Turan aldı. Kaptanlık bozmadı onda. Feghouli harika bir ara pas Emre'ye. Adrese teslim bir ara pas. Feghouli, Feghouli çekme fake yaptı. Falcao uzaklardan denedi Marafona. Son anda Marafona. Luyindama. Galatasaray savunmada çok iyi. Kafa toplarında da çok şanslı. Çünkü Luyindama ve Donk bayağı uzun boylu adamlar. Hem savunmada iyiler hem de boyları uzun. Kornerde gol atma şansları var. Şimdi Falcao döndü. Falcao tekrar uzaklardan denedi. Bu sefer dışarıya. Alanyaspor boş alan vermediği için Radamel Falcao uzaklardan deniyor.
İşimiz rast gelsin diyoruz. Cisse. Ryan Hank Dong. Şimdi aktardı pasını Emre'ye. Emre. Şimdi tekrar Ryan Hank Donk'a. Donk. Etebo'ya. Etebo! Çok yakın. Ve düştü bu arada Etebo. <laughs> Resmen adama tekme atmış. O da Galatasaray'ın yıldız orta sahası gerçekten. Ben çok beğeniyorum. Şimdi Cisse'ye doğru Marafona'dan bir pas. Etebo araya girmeye çalıştı. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarıda Galatasaray 0, Aytemiz Alanyaspor 0. Ve ikinci yarıya Alanyaspor başlıyor. Kolker, Bakasetas, Salih, Salih Uçan, Luyindama, Marcao, Lines. Lines şöyle Arda Turan'a ve Lines tekrar aldı. Harika bir pas Arda'ya. Arda, Feghouli, Falcao, Feghouli'ye tekrar oynadı. Emre oynamak istedi. Cama Campos, Salih Uçan, N'Sakala Donk araya girdi. Şimdi Ryan Donk sağ kanattan El Abdellaoui bildirdi ama pası oraya aktaramadı Galatasaray. Şimdi N'Sakala geliyor. N'Sakala. Emre kaydı. Ve Luyindama aldı topu. Marcao. Lines. Lines'in de forma numarası güncel değil. El Abdellaoui 14 olduğu için Lines 24 oldu. Dediğim gibi. Falcao. Şimdi Feghouli'ye. Feghouli içeri giremedi. Salih Uçan. Salih gidiyor. Salih Donk'tan sıyrıldı. Bakasetas. Anastasios Bakasetas'tan Salih Uçan. N'Sakala. N'Sakala. Şimdi olmadı. Ve Siopi'nin pasını Luyindama aldı. Şimdi Arda'ya pasını aktardı. Lines topla buluşturmaya çalışıyor Galatasaray. Ama Lines aradan kaça kaça topla buluşmak istemiyor. Evet, benim mikser diye adlandırdığım ortalığı karıştırdığı için soktum Diagne'yi. Mbaye Diagne King Kong oyuna girdi. Diagne'nin de forma numarası güncel değil. 13 numara.
Dediğim gibi forma numaralarını ayarlayamıyoruz. Falcao araya girdi. Efe Can şimdi tacı kullanacak. Onur Bulut. Onur Bulut Siopis'e. Siopis Onur Bulut'a tekrar. Onur Bulut çok kötü. Leş gibi bir pas attı. Şimdi Lines. Lines'ten Arda'nın önüne. Arda Turan. Arda Turan. Pasını aktardı Falcao'ya. Falcao dönmek istedi Etebo'ya ama olmadı. Siopis. Salih. Siopis. Aradan Bakasetas. Cisse. Lines. Aldı topu. El Abdellaoui. Şöyle bir pas. Emre'ye. Emre. Diagne. Etebo. Etebo gidiyor. Etebo. Çekti. Etebo. Falcao. Falcao Diagne'nin kaçmasını bekledi ama Diagne kaçmadı. King Kong kaçmadı. Cisse. Luyindama. Lines. Şimdi Arda'nın önüne bırakmak istedi. Olmadı. Onur Bulut aldı. Efecan. Wellington. Salih Uçan. Çok güzel. Efecan'a bir pas. Onur Bulut ve Taç. Taç Galatasaray'ın. Lines kullandı tacı. Arda ortayı yaptı. Falcao'ya doğru. Steven Caulker araya girdi. Korner sanıyorum. Evet, korner. Emre Kılınç kullandı korneri. Falcao'ya doğru. Olmadı. Emre. Emre bir daha ortaladı. Arda uzaklardan kafa vuruşu dışarıya. Arda Turan yerine Oğulcan'ı öneriyor. Oğulcan'ı sokalım bakalım. Evet. Oğulcan Çağlayan da kaptanlık pazbandı. Marafona. Şimdi El Abdellaoui'ye, El Abdellaoui'nin olduğu noktaya doğru. Etebo. El Abdellaoui takımına kazandırdı. Falcao. Oğulcan. Onur. Efecan. Şimdi Bakasetas. Bakasetas'ın önüne. Bakasetas. Ortası leş gibi. Bu arada Saracchi'yi soktum ben Lines yerine. Lines bayağı yorulmuştu çünkü. Marcelo Saracchi. Saracchi. Şöyle pasını attı. Şimdi Etebo. O Genkere Etebo çekti. El var hocam. El var ama vermedi hakem. Ve evet. Maçı berabere bitiriyoruz. Bir dahaki maç videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.